Bölgede yayla turizmi gelişmesi amacıyla yirmi üç yıl önce inşa edilmişti. Hıdırnebi Yaylası'ndaki Yaylakent bir turizm ekolü olması planlanıyordu ama bu zamanlarda kapısına bu tabela konulup asma kilit asılarak kaderine terk edildi.
Söyleyecek olduğum tek şey var. Burasını burada buradaki vatandaşlara vermiş olsalar biz bunu çalıştırırız. Üç senedir yıkılıyor ve içinde hiçbir şey kalmadı.
Evet, açılmasını istiyoruz halk olarak. E, turistler geliyor, istediği otel bulamıyor, yeme içme yeri bulamayınca geri dönüyor. Bir saat eğleniyor, otel alınca belki kalır, eğlenir. Yani daha çok turist gelir. Buyur abla, buyur. Ee, şimdi daha az turist geliyor. İstediği hizmeti bulamayınca dönüyor. Gelip arabadan girip çıkıyor, gidiyor. Yani durmuyor bile burada.
Yaylakent iki senedir kapalı. Açılmasını isteriz. Zaten Hıdırnebi Yaylası'nda konaklama henüz yok. Yok denecek kadar da az. Buralarda konaklamanın olmasını istiyoruz. Şu anda konaklama için çok soran var ama konaklamamız yok. Özellikle Hıdırnebi Yaylası'nda konaklama olsa iyi olur.
Bu bungalov evler zamanında birçok turisti ağırladılar ama şimdi ise kapılarında kilit bile yok. Tamamen çürümeye terk edilmiş durumda. Bölge halkı ise buranın yeniden restore edilip turizme kazandırılmasını bekliyor.